Merhaba arkadaşlar, ben Kravlet.
Ben de Lifluk.
Bugün Jump Dream'in 3. bölümünde sizlerleyiz. Bugün hangi Desert ve Rainbow parkurlarını yapacağız. Sona yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Neredesin Doğukan?
Yavaş yavaş mı? Sonra.
Gitti bile, gitti bile.
12 tane var.
Öküz, öküz sona gitti bile. Hadi come with me.
Buradan.
Come with me dostum.
Oo. Dostum. Kaktüsler çok sakat.
Bir de hani ha.
Ama peaceful'dayız.
Some sand is blocking your way, find another way. Anlamadım.
Burası çok zor ya. Kaktüslerden atlamak zor oluyor. Çünkü nereye gidiyorsun? Niye uçuyorsun?
Uçmuyorum ki.
O bir kuş. Hayır. O bir örümcek.
Abi çok kötü ya.
Tam havadayken şey oluyor ya, o çok kötü oluyor.
Geç, ne olur checkpoint olduğunu söyle orada bana.
Çektim ben ikinci checkpoint'i. Can doldurayım biraz, öyle gideyim.
Ya sen adamsın. Sen adamsın.
I know.
Diğer checkpoint de benden sana hediye gelsin o zaman.
Hadi. Eyvallah pompa. Tek seferde be. Ay.
Rahat ol.
Sprint glitch oldu.
Hadi gel, ben bitirdim. Ya, adamsın sen. Sen adamsın.
Ne diyor bir dakika.
Şimdi
Random question. Bir dakika. How did you come here? Buraya nereden geldin? I closed my eyes and I I jumped via the cacti and sandstone to reach the roof. İkinciyi yapacağız. İkinciyi tıklıyorum ben. Ve süt.
bana milk geldi, aynen içiyorum.
İç. Verildiği zaman içilmesi lazımmış. You did it. I'm sexy and I know it. You, do, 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 do.
Koy bakalım.
Stuck. Ve yanmadı ışık.
Rainbow. Yani tam yandı ya.
Ha, yandı mı? İyi.
Rainbow. Oh. Ben başladım. <clears throat> Jump. Jump. Jump.
Sky mı izledin ha? <laughs>
Jump. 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 Anan jump.
Ha, bu çok kolay.
Değil mi?
Değil. Çok kolay değil. Abin öldü.
Ben de öldüm nedense. Yani çok saçma bir yerde öldüm. Jump. Jump. Jump.
Yeter.
Zıpla. Zıpla zıpla. Zıpla.
Aynen böyle daha iyi. Türkçe her şey.
Lan! Bitirdim, o altına atlıyorsun ya, altına atlarken öldüm.
<laughs> Za.
Seni lanet olası altın. Seni lanet olası su. Jump.
Ben de orada öldüm galiba.
Jump, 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 jump.
Ben bitirdim. Hiçbir şey yok.
Ben düştüm bir yere de. TP. Öldün mü sen?
Evet. Bir dakika, ben halen AFK olabilirim.
Tamam tamam, ben bitiririm, ben seni çekerim yanıma bitirince. Jump with me.
Ben yanına ışınlanamıyorum.
Jump with me Doğukan. Jump with me.
Şu an lag var galiba.
Baba bitirdi.
Baba yanına ışınlanıyor.
Çok iyi yapmışlar be.
Bekle bekle, gelmem lazım yanına.
Zıplıyorsun.
Ney?
Zıplıyorsun, yukarı doğru zıplıyorsun. Bir şey yap bak.
Biliyorum.
<laughs> Biliyorum.
Sana pot atıyor, zıpla.
Yeah yazıyor.
Bana daha pot atmadı.
Atıyor attı attı. Bas taba atıyor sürekli. Hadi.
Şimdi ha, buradan devam ediyoruz, tamam. Oy, hala şeyim var.
Chest'te hi.
Zıplamam vardı. Öleceğim.
<laughs> Saf ya.
Zıpladım.
<laughs> Lan Doğukan. Ben buna bot buldum. Alayım bir tane bot. Seni bekliyorum şu an. <clears throat> Neredesin? AFK'sın.
Ya bunlar için gerçekten kusura bakmayın çünkü cidden önemli işlerim var.
Tamam tamam, sen teleportla yanıma hadi. Önemli değil.
Hala da gitmişim.
Görüyor musun beni? Ben seni göremiyorum.
Ben seni görüyorum.
<clears throat> Doğukan. Bot al. Hadi. Doğukan.
Geldim geldim.
Heh, bot. Aa, atlıyorsun aşağı sandım.
Buradaydım zaten.
Hadi bot al, ben gidiyorum bak. Ne oldu?
Düştüm.
Ben gidiyorum.
Ya ne zaman düşsem ya ölsem lag oluyor ya. Bu çok kötü.
Ben gidiyorum. Piiiu. Ştak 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 ştak. Çok iyi ya. Manyak yapmış adam.
Bir dakika, ben geleceğim.
Tamam tamam, bekliyoruz hadi. Oo altın. Vay be. Yok artık, çok iyi yapmışlar be.
Think about it twice before pressing this button. Ah! Benim en nefret ettiğim şey. En nefret ettiğim şey. Yani Doğukan'ın kusuruna bakmayın arkadaşlar. Hani
Ya cidden çok önemli işlerim var.
biraz aynen ben şu an tamamlıyorum. Hani bu bölümde böyle olsun.
Aynen. Çok özür dilerim.
Gelebilecek misin peki hiç?
Nasıl?
Yani şimdi bu bölüme.
Geliyorum şu an ya. Rainbow'dayım.
Ya çok iyi yapmışlar ya. Zıpla bak oradan.
Bitirdin mi sen?
Hayır hayır.
Bekle geliyorum.
Ouch. Ya map'i cidden çok beğendim ben.
Aynen. Müthiş olmuş. Bu ne ya, bu full şey. Oğlum düğmeler çok zor olmuş. Tabii bana zor işlemez.
Bak dikkat, o yazının orada altından çıkıyor bak. Ve ben bitirdim. Tip TP back.
Tüh, basmasaydım keşke. Bekle, geliyorum yanına.
Dedim yani hatta.
Evet.
Lan. Bu blo aynen düşürdüm.
Yine mi düşürdün?
Onu hemen block of gold.
Koy oraya.
Evet. Map'in yarısına geldik diyelim. Evet arkadaşlar, bu kaçıncı bölümdü?
Aynen.
Burada bitiriyor muyuz yoksa yapıyor muyuz bir tane daha?
Bitirelim bitirelim.
Bence de.
1, 2, 3. bölümdü bu.
Aynen. Evet arkadaşlar, Jump Dream'in 3. bölümünde bu kadar. Bizlik bu kadar. <laughs> Şu sonları hiç getiremiyorum değil mi?
Bitti bitti, parkurumuz bitti.
<laughs> Aynen.
Gidelim biz.
4. bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.